Oy. Arkadaşlar benim hile açık kaldı.
Aha banla.
Havada AWP vurdum adama.
Kes lan.
Ortadaki ipneyi sik.
Kes.
Sen varsın bu sefer.
Kalsın abi.
Yok.
Neco.
<laughs> Ben B'ye gidiyorum.
Taşak var.
Neco göt gitti.
Kimin göt?
Senin.
Anasını sikeyim.
A gel, A gel, A gel, A gel, A gel.
Ortadaydın.
Tam bebeğimle geldik.
Bunny hop. Hop hop.
Ya geldi bıçak attı bana ya.
Vallahi ben atmadım.
Ercüment.
Kanka hile var. Bir tane body kaçırmadı. Mid giriyorlar ayrıca. Kaan öleceksin lan. Botsun lan.
Ses bile vermedim. Amına.
Orospu çocuğu.
Helal, bir tane daha var.
Mermim bitti. Mermim bitti.
Benim de bitti, silah değiştirdim.
Short'ta.
Yok.
Onun son canı var.
Short'ta yok. Mid. Mid, mid, mid.
Gördün gördün. Mit mit.
Mid'e dön, mid'e dön.
Salak görmedi.
Arkanda.
Bakıyordu sana kapıda.
Short'a ben adam sokmadım lan. Ne diyorsun?
95 canı varmış.
Zor etti amcık. <laughs>
<laughs> Report.
Amcık niye? Ne oğlum banlama amına koyayım.
Ne? Yok.
Niye? Hilen yoksa ban yemezsin zaten.
Her şeyden ban yiyor bu aralar.
Siktir lan.
Çünkü hilesi var.
Abi ben şans sikerim size ha. Kilitlenseydi o oradaki adam öyle mi vurdum pezevenk?
Yere
İzlemedin değil mi sen beni?
B lan B B. Geldi. Kaan öleceğine. Kagi bir daha geldi. Öldü. Kaan bir daha.
Abi davar gibi koşmuş olabilirim. <laughs> Ya oğlum.
Hile.
Salıyorsun silah, ana bacını yatırırsın.
Kaan'a nasıl vurdum lan ben orada?
Kim hile amına koyayım? Abi onu bana ver. Ben sana bunu vereyim.
Hayır. İstiyor musun? Vermeyeceğim.
İstediğini belirteceksin kardeş. Emir vereceksin bir kadına.
Domal diyeceksin.
Düştüm aşağı diyecek. Dedemin de aşağı diyecek.
Geldi. Burada var.
Bana ne?
Yokmuş yokmuş.
<laughs>
Mid var.
Short giriyor lan.
Reportladım.
Lan ne oldu? Oyunum gitti. Hep senin yüzünden.
Oha. Tek yedim. Eğim bakıyor. Orada değiller.
Buradalar gerizekalı.
Hayır, lower var.
Şeyde. Ha.
Lower var, lower var. Bir tane lower var. Bir de short var. Mid var.
Headshot attım da ölmedi.
Bir tane var. Bir tane lower var.
Bir tane lure var sağında kardeşim.
Sağında kardeşim. Orada orada.
Orada orada.
Başla öldür. Kuş.
Beyler oyun sonu bu amcada atıyoruz.
Atarız tamam.
Kickleriz.
O karşıda anime kızı var. Hemen bakalım profili. Aha yok lan bu şeymiş tamam.
Anime karşı işte.
68 gün banlanmış. Neyden?
Idiot.
Ananı.
Neyden banlanmış yazmıyor.
31'den.
Ananı.
Senin ananı amına koydum bir de ananı siker atarım senin var ya bak.
Sen bana niye bomba attın bu arada?
Sen bana niye silahını atmadın? <laughs>
Sen atmadın diye.
Abi sen atsaydın ben atacaktım zaten. Ananı bacını yatarız.
Beyler herkes Deagle alabilir mi? Her şeyi satın, sadece Deagle.
Hayır.
Hayır.
Yelek zırh bile yok. Sadece Deagle.
Hayır.
Tamam. Sadece kit aldım, başka bir şey almadım. Bura B B B A A A ananı sikeyim ne B'si?
Ba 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 ba.
Lan A uzun uzun.
Bam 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 bam.
Flash geldi arkadaşlar, yardım edin ama.
Kadir abi gel çık üstüme.
<laughs> Onu mu sikeyim? Beni banlayabilirsiniz, hiç sıkıntı yok.
Hak ediyorsun.
Şurada mı?
Bence B'deler.
Evet kaç.
Ananı sikeyim.
Vay canına.
Orospu çocuğu. Buradaydı oğlum adam AFK.
AFKT bıçakla.
Keşke. Oğlum istediğin kadar reportla amına koyayım. E yiyeceğiz yemeyeceğiz. Anlamadım ki ben de. Nereye kurdu?
İki kere vurdum. Nasıl ölmez bu adam? Söz.
Adam nerede?
Sözsene.
Ha, adamı öldürdünüz mü ya?
Aha.
Ne zaman öldürdünüz o?
Ben üstüne pompaları rushladım.
Vurdu. Anasını s**. Bir de ekipleştiler. Orospu çocuğu biri molotof at. Gidemedim ama.
<laughs> Ben bir de bakayım ya.
Ama Kaan vurdu. Şöyle kafasına şöyle.
Senin gözlere bakayım, hiçbir şey görmüyorum.
Vursana. Kalkanı bıraktım, hadi vur vur.
Abi bir de aşağı bak.
Hala göremiyorum.
Dürbünün fazla yakınlaştırıyor demek ki.
Senin var ya o gözlüğünden vururum bak çocuk.
Kıllarımı görüyor musun?
Anne seni
Bir
Bak bak.
ağzına.
dönsene. Oy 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 oy.
Hop vuramadım. Hop aşağı. Hop vuramadım. Hop. Hop vuramadım. Hop. Hop.
Kaan gel boostlayayım seni. Gel. Al Kaan oraya.
Adamlar hepsi B'de amına.
Gel boostlayayım.
Çıkar mısın hemen?
Ya kutu üstü var kutu üstü. Kutu kutu.
Tünel.
Ya Beyler görmediniz. Abi artık adam.
Yemin ediyorum salaksınız.
<laughs> Ben salak değilim aga, adam vuramadım sadece. Helal abi.
<laughs> Helal abi.
Abi adam ya, adam ya.
Birine nasıl 100 vurup ha 88 vurmuş.
Adam bana 5 vurmuş ve öldürmüş.
Hatta böyle şöyle yapıyorum bak. Hop. Tok. Eyvallah.
Götüne parmak.
Necati aferin lan, benim yolumdan gidiyorsun, hadi bakalım.
Ananın yolu. Orospu. O ne kanka, sen yarrak mısın? Dur lan, ben ace attım abi.
Bir düştü.
Ananın yolu ne?
İki düştü.
Hile banlayın.
Şurada biri var.
<laughs> Duyuyorsun değil mi sesi? Şık tık şık. Öbür de burada. Kanka canı bir ya.
Nerede?
Boncuk atıyor bu silah, canı bir. Kapı arkası. Sağında ne diyor? Vur. Ne diyor? Canı bir ciddi mi diyor? <laughs>
Seni bir sikerim.
Korktun değil mi? <laughs> Korktun değil mi?
Seni bir sikerim. Lan adamı bıçaklayacaktım.
<laughs> Bir şey değil mi?
Adamı bıçaklayacaktım ama.
Rastgele attım bu arada. Tutacağını hiç düşünmedim.
Adam. Tamam abi abi.
Nece gördün değil mi? Bak öbürüne de kaç vurmuşum biliyor musunuz?
Abi de.
98 6 vuruş.
Çıktım böyle lak diye koydum bak. Lak diye koydum.
Kaan'a atıyoruz arkadaşlar. Atıma FF falan yazıyor.
Ya senin var ya.
Ercüment.
Neco mitte?
Bitti değil B'de.
Ya amınızı sikeyim, ben girdim bir sik yapamadım ya. Allah seni bir sikerim.
<laughs>
Oho!
Havada. Al ya, ben AK oynamak istemiyorum. Al.
AWP atsan lan bana.
Neyse ya da MP ile oyna.
Bak benim taktiğimi falan yap.
Ne taktiği, senin taktiğini
Neyse öğreniyorsun lan, yavaş ol.
Short'u göremiyorum.
İnersen o. Hadi bak.
indirirsen orospu çocuğusun.
Mid'i bıraktım.
İndirdin. Arka.
Ya short'a kimse bakmıyor ki.
Amına koyayım.
Smoke'luydu çünkü.
Adamın
Mal mısınız ama abi? Malka T'de shift basıyor. T'de ama.
Adamlar anasının amında or.
T'de shift basıyor eşek.
Hepsi önünde Kaan. Adam. Sağında da vur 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 sağında sağında.
Neyse hadi ben vuramadım. Sen onu nasıl vuramadın?
Lan vurdum vurdum adamı geri zekalı. Aha adamlar oyundan çıktı.
Anan.
Hadi ben gerizekalıyım. Sen de mi gerizekalısın?
Evet.
Neco AP dropla.
Hayır.
AP dropla harbi.
Yok. Abi sen niye dropluyorsun ya?
Sana ne lan?
Kadir abi sen değil ya.
Mişmiş sen.
O it oğlu it droplayacak ya.
Lan. Lan bir çekilin amın.
Oraya gelmeyecek ki. Hala geliyorsa da maldır yani.
Ananı sikeyim, bir daha var. Abi ne yapıyorsunuz 3 kişi burada? Lan A'da A'da. Gidin vurun ama.
Öleyim.
Sağır değil mi?
Önünde bir yerde ha. Kesin.
Tam sol köşede bekliyor. Bak tam şurada.
Arkanda bekliyorsa.
Yo burada.
Ananı sikeyim. Abi Hasan Kaan HS at. Windows.
Deagle one tap at bin.
Tamam.
Mal. <laughs> Mal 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 mal
Ay gitmedi ki. Eli verirse var ya gülerim.
One HP.
mal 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 mal.
Left left left.
Ne diyor, durumu eşitlek lan. Şu adam atak da durumu eşitlek.
Yok yok atma.
T'ye geçen direkt atalım.
Oylama başarısız diyorlar.
Aa şeyde girdiğim zaman başladı.
Dörtlü girdik ya ondan herhalde.
Şimdi dene.
Ne alakası yok.
Nece önünde sağında.
Ananın lan duvardaydım ben.
Kaan malına bak. Mal Kaan'ı bir izlesene, Mal Kaan'ı.
Oğlum ben duvardaydım görüyorum. Duvardaydım ben ya.
Hı hı. İzle bir izle. Şu mallığı bir izle.
Ben gideyim bir içeri.
Başka bir yerde izleyemezsin zaten bu mallığı. Bak mala bak. Bak bak bak. Ölecek bir de o adam işte.
Info.
Mal Kaan mal. Görüyorsun değil mi işte?
Ya bir sus be, bir sus ya. Şunu atsanıza odadan. Mal mal
<laughs>
Yok.
konuşuyor, ses şey yapmıyor.
Abi.
Oğlum şunu atsanız odadan ya. <laughs>
Sen bu elde bak.
Susturdum ya, çok konuşuyor bu.
Elindeki silahlarla HS at. Elindeki silahlarla full HS al.
Efendim?
1000 dolar.
Birazdan.
Kadir abi B'ye kurtlar.
Tamam tamam, bak bir şey olmaz.
Yok lan.
Ya kalkıyorum.
Tamam bak ama elindeki silah dedim.
<laughs>
Alamadın abi. Anam sikeyim böyle.
Kadir abi dar pikleseydin daha iyiydi. Nece dar yerleri sever.
Ay.
Evet ananın
Oh be, Hasan sesi kapatınca ne rahat oluyormuş ya dünya.
Bana bir deagle atsana. Nece? Ha.
Seninki daha iyi oğlum. Benimkine göre bak.
Benimkine mi bakayım? Bakıyorum abi her gece. Okşuyorum böyle her gece.
Her gün seninkine mi oturuyorsun?
Ya.
Kadir abi deli misin? Shift basıyorum bir de.
Kerim tüm ambar.
Nece One Tap.
One tap amına koyayım.
Lan duvardan yedi.
Nerede?
Bak bak mala bak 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 kuramayacak bak.
Dayı bu adamlar nerede ya? Ben niye görmüyorum?
Ben de göremedim.
Çaldırmam o kili.
Aa, bir adam bile göremedim.
Ha vuramadı. Vuramadı ki, vuramadı ki.
Oh be.
F1 F1 F1.
<laughs>
<laughs>
Karşıdaki iki kaldı.
Oğlum oyun amına. Atıldı mı Hasan? Yo.
Yok Hasan değil, karşısı oldu.
Hasan atılmadı ya. Atılmadı. Batılmadı. Ama o elinde silah. Oha abi. Oha abi elinde silah uçtu.
Gördün mü nasıl da hareket yaptım?
Oh no.
Aa!
Oo.
Aa!
Ya ne gülüyorsun?
Kan. <laughs>
Bilemiyorum.
Hayır bir de çocuğa F1 veriyorlar ya.
Ben görmüyorum şu an. Ne yaptığınızı görmüyorum şu an.
Lan iki kişi zaten adamlar eşek herif.
İşte onu diyorum zaten ya.
<laughs> Oo. Hell no. Long diyor bir daha. Hadi gelin bir daha long. Ama.
Şununla gidek ya. P250 ile.
Tamam biz tabancayla onlar istediği silahla.
Koş koş. O tabanca değil. O tabanca değil. Pit.
Bıç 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 bıç.
Abi.
<laughs>
Sıktım bıçağı.
Soktum bıçağı, çıkardım yar.
Oh be. Sesi de yok var ya hiç duymuyorum onu.
Oha sen ne
Rahat.
<laughs> Vuramadı evde.
Vurmadan gel.
Kadir abi sen nesin böyle ya?
Sen de vuramadın. <laughs>
Ben koşarak attım ama.
Sen de koşuyordu.
Sen dümdüz koşan adama vuramadın.
Evet ben söyleyeyim size. Aa, ya yarram yardım işi.
Solsuz.
Ananı oğlum.
<laughs>